Pınar'dan selam aldım. Pınar'cığım çok teşekkür ederim selamın için. İyi ki varsın. Ee, Pınar selam yollamış. Abidin abi selamını aldım abicim. Çok kralsın. Gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, sesimi duyuyormuşsun. Zaten biz biliyorsun birçok kez neredeyse konuşmadan anlaşıyoruz. Onun dışında ben tüm kafeye emek vermiş dostlarıma selam ederim. Sizlerin sayesinde bugün yattığım oda var. Yukarıdan buradayız. Ondan sonra bu alanda sahip olduğum neredeyse her şey. Bununla da ilgili bir çalışmam var. İnşallah bu hafta, bilemediğiniz önümüzdeki hafta tamamıyla e, bitmiş olacak. O zaman sizlerle de paylaşacağım zaten. Her şey güzel devam ediyor. Hayırlısı yarın göreceğiz. Saat akşam sekizde olur herhalde yine. Dokunulmazlıklar şey gazete satışı altıda bitiyorsa değil mi?
Evet abi.
Bakacağız.